Hocam yaklaşık 15-16 gündür çalışıyorsunuz. Nasıl gidiyor yeni sezon hazırlıkları?
Evet, senin de dediğin gibi abi hemen hemen 16. antrenmanımızı bugün gerçekleştiriyoruz. Tabii fiziksel antrenmanlarımız devam ediyor. Bir taraftan yavaş yavaş toparlamaya çalışıyoruz. Üçüncü hafta içerisindeyiz. Artık yavaş yavaş biraz daha tempoyu artırdığımız günler şu anda yaşıyoruz, çalışıyoruz. Bundan sonra da tempo artarak devam edecek. Ufak tefek tabii sezon başı ağrılarımız oluyor. Ama bunlar olmazsa olmaz, olmak zorunda. Onlar da vücut toparladıkça daha iyi fiziksel anlamda iyi duruma geleceklerini düşünüyoruz. Şimdilik bu şekilde.
Peki kadro oluştu mu hocam?
Ya birkaç mevkide eksiğimiz var. Yani bir kadromuz tabii elbette ki bir kadromuz oluştu. Ama kafamızda birkaç mevkide tasarrufumuz olacak. Onları da hallettikten sonra inşallah önümüzdeki hafta ya da bu hafta sonu gibi diyeyim, transferi kapatmayı düşünüyoruz.
Teşekkürler hocam. Var mı açıklamanız?
Ben teşekkür ederim.